Küçük Mavi Çiçek Masalı. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde küçük bir mavi çiçek varmış. Çiçek, diğer çiçeklerin arasında çok küçük ve gözden kaçıyormuş. Diğer çiçekler güzel renkleri ve büyük boyutlarıyla çok göz alıcıymışlar. Küçük mavi çiçek bu duruma çok üzülüyormuş. Kendini küçük ve önemsiz hissediyormuş. Bir gün ormanda bir çocuk kaybolmuş. Çocuk ormanda dolaşırken küçük mavi çiçeği görmüş. Çocuk çiçeğin güzelliğine hayran kalmış. Çiçeğin yanına gidip onu koklamış. Çocuğun koklaması küçük mavi çiçeği çok mutlu etmiş. Çiçek ilk kez kendini değerli ve özel hissetmiş. Çiçek çocuğa seslenmiş. "Merhaba küçük çocuk," demiş. "Ben küçük mavi çiçek." Çocuk çiçeğin konuştuğuna çok şaşırmış. Ma- "Merhaba küçük mavi çiçek," demiş. "Ben de senin adını merak ediyordum. Çok güzelsin." Çocuğun bu sözleri küçük mavi çiçeği çok mutlu etmiş. Çiçek çocuğa gülümsemiş. "Teşekkür ederim küçük çocuk," demiş. "Ben de kendimi çok güzel hissediyorum." Çocuk ve küçük mavi çiçek bir süre sohbet etmişler. Çocuk küçük mavi çiçeğe ormanda nasıl kaybolduğunu anlatmış. Çiçek de çocuğa ormanın güzelliklerini anlatmış. Çocuk ormanda kaybolduğu için çok üzgünmüş ama küçük mavi çiçekle tanıştığı için çok mutluymuş. Çocuk küçük mavi çiçeği bir daha unutmayacağına söz vermiş. Çocuk ormandan eve dönerken küçük mavi çiçeği de yanında götürmüş. Çiçek çocukla birlikte evine gelmiş. Çocuk küçük mavi çiçeği bir saksıya koymuş ve ona çok iyi bakmış. Küçük mavi çiçek çocukla birlikte çok mutluymuş. Çiçek artık kendini küçük ve önemsiz hissetmiyormuş. Çiçek kendisini değerli ve özel hissediyormuş.